Koronaya selam, Çoban Şen'e devam. Perşembeyi Cuma'ya bağlayan bu güzel günden herkese selam olsun. Tüm İslam aleminin cuması mübarek olsun. Bugünkü türküyü yeğenlerim Can Özel, Vahap Akça, Emirhan Öngün'e armağan olsun. Adakçı Ekrem sizleri seviyor. En güzel yarınlar sizlerin olsun. Efendim kalın sağlıcakla. Berat, ver müziği oğlum.
Efendim baba. Tamam baba.
Gün akşama döndü gülüm, bir selam sal sabah olsun. Gökte bulut yandı gülüm, bir selam sal sabah olsun. Bir selam sal güneş doğsun, bir selam sal yüzüm gülsün. Gökte bulut yandı gülüm, bir